Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci üniteden yani sermaye ve emek konumuzdan devam edeceğiz. İlk konu başlığımız el emeğinden makineleşmeye, yani sanayi devriminin şöyle bir kısaca tarihinden bahsedeceğim size. Ee, Avrupa'da on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru başlayan üretim araçlarındaki niteliksel değişim ve gelişmeydi sanayi devrimi. E, hatırlarsanız dersimizde bunun tanımı ile ilgili çok konuşmuştuk. İnsan ve hayvan gücüne dayalı üretimden makine gücüne dayalı üretime geçilmesi sanayi devrimini ifade ediyordu. Tabii ki sanayi devrimine geçişte pozitif bilimlerin etkisi çok çok fazlaydı. Çünkü o değişim pozitif bilimlerin üretime uygulanmasıyla e, gerçekleşiyordu. E, ve İngiltere'de özellikle dokuma sektöründe ortaya çıkacaktı bu sanayi devrimi. Daha sonrasında ise diğer bütün alanlarda yayılacaktı. Ee, yine derslerimizden hatırlarsanız sanayi devrimi ile ilgili bir formülümüz vardı. Ve bu formülde diyorduk ki bir yerde sanayileşmenin gerçekleşebilmesi için kesinlikle ham madde birikiminin olması ve o ham madde birikimini işleyebilecek teknik altyapının olması gerekir demiştik. İşte sanayi devrimine geçişi sağlayan e, coğrafi keşiflerle başlayan sermaye birikimi, yani ham madde birikimi ve Rönesans hareketlerinin başlangıcından itibaren meydana gelen bilgi birikiminin teknolojik gelişme için gerekli altyapıyı oluşturması Avrupa'da sanayi devrimini sağlıyor. Daha da kısaltacak olursam eğer, Avrupa coğrafi keşiflerle ham madde biriktirdi, sermaye sahibi oldu. Rönesans'la birlikte teknik altyapıyı oluşturdu. Bunların ikisini harmanlayarak da sanayi devrimini gerçekleştirecek arkadaşlar. Şimdi burada sanayi devrimiyle o döneme kadar hakim olan el emeğine dayanan üretim tarzı değişmiş ve makineleşmeye dayalı endüstriyel üretim başlamış. Böylece Avrupa'da üretim artmaya ve ekonomik refah yükselmeye başlamış. Sanayi devrimiyle daha fazla makine gücü kullanılmaya başlanmış. Daha çok ham madde işlenmiş ve daha fazla ürün elde edilmişti. Üretimdeki bu artış daha çok tüketici ve büyük sermaye ile kurulmuş fabrikaların ortaya çıkmasına zemin hazırlayacak. Sanayi devrimi öncesinde kırsal nüfus kendi ipliğini kendisi üretirken, yani işte daha önceden adam e, hayvanlarından kırpmış olduğu yünü eğirip onu işte dokuyup kumaş haline getirip kendi kumaşını kendisi üretip giyinirken, sanayi devrimiyle birlikte artık farklı bir üretim anlayışı ortaya çıkacak. E, dokuma mekiği, dokuma tezgahının icadı ile özellikle tekstil sektöründe büyük gelişme kaydedecek. Biraz önce de söylediğim gibi İngiltere'de başlayacaktı bu. Daha sonra bütün bir alana yayılacaktı. Tabii bu yeni buluşlar sayesinde Avrupa hızlı ve seri üretime geçmiş ve kesintisiz bir biçimde de verimlilik artmıştı Avrupa'da.
Sanayileşme ile birlikte işçi sınıfı denilen yeni bir sınıf ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız daha önce tarıma dayalı üretimin olduğu dönemde köylüler vardı, çiftçiler vardı. Fakat artık üretim tarzı değişti. Üretim tarzının değişmesiyle birlikte işçi sınıfı dediğimiz bir sınıf ortaya çıktı. Yine daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. Proletarya diye de isimlendirebileceğimiz, emeğinden başka satacak hiçbir şeyi olmayan çalışan manasındaki bu işçi sınıfı sanayi devrimiyle birlikte ortaya çıkıyor. Ve bu yeni sınıfla birlikte çalışma hayatının geleneksel yapısı da değişmeye başlıyor. Sanayi devrimi öncesinin meslek kuruluşları on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren artık önemini yitiriyor. Eskiden usta çırak ilişkisi varken artık bunun yerini patron ve işçi kavramlarına bırakıyor. Sanayileşme ile birlikte genel olarak işte hijyen şartlarının dikkate alınmadığı, çalışma koşulları ve uzun mesailer çalışanların, işçilerin aleyhine olmaya başlıyor. Çünkü patron dediğimiz, işveren dediğimiz kişi işçi sırtından, proletarya üzerinden daha fazla emek sömürüsü gerçekleştirip daha büyük kar hırsıyla çalışma koşullarındaki hijyene dikkat etmiyor. Ya da işte çalışma sürelerini çok uzun tutuyor ki çalışma süreleri arkadaşlar genellikle güneşin doğuşundan batışına kadarki süreci kapsıyor. Ve genellikle de ucuz iş gücü olan kadınlar ve çocuklar bu sanayi devrimi süreciyle birlikte ağır koşullarda çalıştırılıyorlar. Hem ucuz emek hem daha fazla sömürünün gerçekleşmesi burada patronların, işverenlerin daha da fazla kar elde etmesini hızlandırıyor. Tabii daha önce geleneksel yöntemlerle yürütülen tarımsal faaliyetler de sanayi devrimiyle birlikte gelişiyor, değişiyor. Daha önceden ilkel tarım yöntemleri uygulanırken artık bilimsel metotlar uygulanmaya başlanıyor. Ekili alanların genişlemesi, maliyet düşürücü teknik gelişmelerin yaygınlaşması, çiftçilerin uzmanlaşması ve tarımın makineleşmesiyle birlikte tarımsal üretimde de ciddi artışlar oluyor. E, bu da göreceli Avrupa'da bir refah ortamının e, ortaya çıkmasını sağlıyor. E, tabii sadece e, bu e, hani şey değil, üret, üretimde makineleşme değil, gübre kullanılması, farklı ürünlerin toprağa ekilip biçilmeye başlanması, toprağın analiz edilmesi ve o topraktan daha iyi hangi ürünün elde edileceğinin tespit edilmesi, oraya o ürünün ekilmesi de yine üretimi arttıran bir diğer faktör oluyor. on sekizinci yüzyılda tohum ekme makinesi dediğimiz işte bir makine icat edilecek. Daha önceden ilkel bir şekilde işte çapalarla, hayvan gücüyle toprak eşelenip işte tohum oraya atılırken artık bu tohum ekme makinesiyle birlikte tarımdaki verimlilik müthiş artıyor. Çünkü tek bir tohum tanesi bile aslında ziyan olmuyor. Bu tohum ekme makinesiyle birlikte yarılmış olan toprağın içerisine tohumun daha iyi nüfuz etmesi ve oradan da verimliliğin dediğim gibi artışı sağlanıyor. Sadece tohum ekme makinesi değil, aynı zamanda o ürün yetiştikten sonra onun toplama işini kolaylaştırabilmek için biçer döver, pamuk ve mısır toplama makineleri gibi Hasat makineleri de e, acayip gelişiyor bu dönemde. Tabii sanayi devriminden sonra Avrupa'da el emeğine dayalı olarak üretim yapan işletmeler yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Çünkü sanayileşme ile birlikte artık rekabet edemiyorlar o el üretimine dayalı küçük atölyeler, büyük fabrikalarla. Bunlar bu yüzden dediğim gibi kapanmaya başlıyorlar. E, sanayileşme üretime, sanayileşmiş üretime geçmeyen ülkeler ise ihtiyacına cevap verebilecek yeterlilikte bir üretim kapasitesine ulaşamadıkları için ithalata yöneliyorlar. Bunun en güzel örneği kim? E, tabii ki Osmanlı. Osmanlı sanayileşemeyen bir ülke ve üretim kapasitesi işte kendisini karşılayabilecek durumda değil, sanayileşememiş bir ülke. E, bu yüzden de mecburen e, Avrupa'dan ithalatla ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Bundan dolayı da tüketici bir toplum yapısı oluşmaya başlıyor. Aslında hiç yabancısı olmadığımız bir şey. Günümüz Türkiye'siyle çok büyük ölçüde benzerlikler gösteren politikadır bu arkadaşlar. Kendi kendisine yetemeyen ülkeler, kendi üretimini yapamayan ülkeler ağırlıklı olarak ithalata başvururlar. Bu ithalat da senin paranın yurt dışına daha fazla çıkması ve dışarıya daha bağımlı hale gelmen e, anlamını taşır. Sanayi devrimi el emeğine dayanan üretim yerine sermaye ve makinelerin yer aldığı yeni bir ekonomik yaşama geçmeyi sağlayacak. E bunun sonucunda Avrupa'da mal ve ürünlerde üretim hızı ve miktarı artacak ama e, tarım ekonomisine dayalı, ziraate dayalı bir ekonomisi olan Osmanlı Devleti'ni de e, ciddi anlamda sarsacak. Şimdi bu arada sanayileşme ile birlikte e, ne gibi değişiklikler oldu? Hani o üretim e, tarzı arasındaki farklar nelerdi? Sanayileşme öncesi nasıldı? Sanayileşme ile birlikte nasıl değişti? Bunun karşılaştırmasını yapmanız için hemen ekranınıza bir tablo yansıtıyorum. Şimdi sanayileşme öncesinde küçük el tezgahları ve atölyeler vardı. Ama sanayileşme ile birlikte artık bu rekabet edemeyecek durumda olan küçük el tezgahları, atölyeler kapanacak. Bunların yerine büyük fabrikalar açılacak. Yine sanayileşme öncesinde zanaatkarların kendi ürettikleri el aletleri vardı ve bunlar çok ilkel aletlerdi. Üretimi çok da hızlandıramayan aletlerdi. Ama sanayileşme ile birlikte modern makineleşme süreci başlayacak. Sanayileşmeden önce daha az, daha kaliteli ve yavaş bir üretim vardı. Ama sanayileşme ile birlikte daha hızlı, daha fazla bir üretim olacak ama kalite bir standarta kavuşacak. Böylelikle üretim anlayışı da büyük ölçüde değişecek. Sanayileşmeden önce ülke içinde mal ve hizmet arzının mümkün olduğu kadar bol, kaliteli ve ucuz olmasını sağlamak hedefken, sanayileşmek de tek hedef, sanayileştikten sonra tek hedef kar amaçlı üretim olacak. Daha fazla kar hırsıyla bir üretim e, amaçlanacak. Yine sanayileşme öncesinde usta çırak ilişkisi, işbirliği ve dayanışma mantığı çok kuvvetliyken, güçlüyken maalesef ki sanayileşme ile birlikte müthiş bir rekabet ortamı çıkacak ve patron e, işçi ilişkisi ortaya çıkıyor. Tabii patron işçi ilişkisinde de patronun tek hedefi işçiyi sömürmek, işçinin tek hedefi de emeğinin karşılığını almak olacak arkadaşlar.
Ee, bu arada Osmanlı Devleti biliyorsunuz Avrupa'daki her türlü gelişmeden adım adım etkilenen bir devlet. O yüzden acaba Osmanlı Devleti'nde sanayileşme çabaları nasıl oldu diye bir göz atacak olursak eğer. Şimdi sanayi devriminden önce Osmanlı Devleti'nin ekonomisi biliyorsunuz tarıma dayalıydı. Az da olsa bir ticaret vardı ve küçük ölçekli atölyelerde yürütülen üretim vardı. E, zamanla merkezi otoritenin zayıflaması, tımar sisteminin bozulması, savaşlarda alınan başarısızlıklar ve toprak kayıpları sonucunda Osmanlı ekonomisi sanayileşen Avrupa ile rekabet edemeyecek duruma gelecek. E tabi bu durum karşısında Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren e, Avrupa ülkeleri gibi sanayileşmek isteyecek ama bu konuda pek başarılı olamayacak. Niye? Bunun altında yatan en temel sebep arkadaşlar duraklama sonu gerileme başında Osmanlı'nın eğitim sistemiyle yapmış olduğu çok büyük bir hatadır. Bunu yine hatırlarsanız okulumuzdaki derslerde konuşmuştuk. Maalesef ki Osmanlı duraklama sonu gerileme başında medreselerdeki müfredatta pozitif bilimleri çıkaracaktı. Yani fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi dersler müfredattan çıkarılacak ve medreseler sadece din eğitimi veren kurumlara dönüştürülecekti. İşte medreselerde bu pozitif bilimlerin çıkarılması Osmanlı'da teknik bilgi birikiminin gelişimini de engelliyor. Ve teknik bilgi birikiminin olmadığı bir yerde istediği kadar ham madde olsun, o ham maddeyi eritecek, işleyecek teknik bilginin olmaması Osmanlı'daki e, o sanayileşme çabalarını maalesef e, olumsuz etkiliyor. Tabii sadece teknik bilgi yetersizliği değil, aynı zamanda sermaye birikiminin yetersizliği var. E, personel eksikliği var. Çünkü hani bizde mesela fabrika açılsa bile o fabrikalarda çalışacak işçilerin bir eğitilmesi lazım. O makinelerin nasıl kullanılacağı konusunda eğitilmesi lazım. Bu anlamda kalifiye elemanımız yok, yetişmiş personel eksikliğimiz var ve geleneksel ekonomik düşünce biçimimiz de bizi aslında çok olumsuz etkileyecek. Ve bunun yanında bir de sömürgeci devletlerin faaliyetleri ve kapitülasyonlar da Osmanlı Devleti'nde sanayileşme politikalarını başarısız olmasına neden olacak. Hocam sömürgeci devletler neden Osmanlı'nın sanayileşmesini olumsuz etkilesin diye soracak olursanız eğer, şimdi sanayileşen her ülke etrafındaki devletleri ham madde pazar kaynağı olarak kullanmak ister. Eğer ki Osmanlı Devleti sanayileşme hamlesini gerçekleştirecek olursa bu sanayileşen devletlerin ham madde pazar kaynağı elinden alınmış olur. O yüzden Osmanlı Devleti'nin sanayileşmemesi için bu sömürgeci devletlerin Osmanlı üzerinde ciddi yönlendirme politikaları olduğunu biliyoruz. Artı bir de kapitülasyonlar dedik. Aslında yükselme başından beri verdiğimiz bu kapitülasyonlar bizim Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozmaya yönelik bir politikamızdı. Ancak bir yerden sonra bu kapitülasyonların içeriğinin genişlemesi, kapitülasyon verilen devletlerin sayısının artması da e, kapitülasyonların Osmanlı için olumsuz sonuçlar doğurmasına neden olmuş ve sanayileşme hamlemiz de bizi olumsuz etkilemişti arkadaşlar.
Bir de Osmanlı Devleti'nde merkantilizm karşıtı bir politika da var. Merkantilizm neydi? Dışarıya ucuza ham madde alıyorsun dışarıdan, onu işliyorsun ve pahalıya mamul olarak satıyorsun. Böylece senin dışarıya az paran çıkmış oluyor ama yurt dışından sana daha fazla para girişi sağlanmış oluyor. Fakat Osmanlı merkantilizm karşıtı politikalar izleyecek ve merkantilizmin tersine ihracatı sınırlandıran ve sadece aşırı bolluk olduğu dönemlerde iç talep karşılandıktan sonra ancak kalan ürünün satışını sağlayacak bir ihracat politikası benimsemiş. E bu durumda sanayi alanında sermaye birikimini olumsuz etkilemiş arkadaşlar. E, bunun yanında yabancı tüccarlara sürekli imtiyazlar tanınması, sermayenin büyük bir kısmının sadece e, belli ellerde toplanmasına sebep oluyor ve Osmanlı toplumundaki gayrimüslimler ekonomik hayatta ticareti ve tefeciliği tekelinde tutmuş e, kanat olduğu için de maalesef ki sermaye birikimi genellikle gayrimüslimlerin elinde toplanıyor. Tabii bu gelişmeler neticesinde de Osmanlı'da Avrupa devletlerinde olduğu gibi ulusal sanayi gelişme imkanı maalesef ki bulamıyor arkadaşlar. Bu arada Osmanlı Devleti'nin sanayileşememesinin bir diğer sebebi de batıdaki yenilikleri takip edememesi. Biraz önce bahsettik ya işte hani o müfredattaki pozitif bilimlerin çıkarılması ve on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti bilimde ve teknikte Avrupa'nın gerisinde kaldığını fark edecek. Bunu da nerede anlayacak? Yani o yapmış olduğu savaşları kaybedince Osmanlı Devleti bilimde ve teknikte geri kaldığını anlıyor ve bu teknik gelişmeleri daha çok askeri alanda yapmaya çalışıyor. Buhar makinesinin bulunması ve kok kömürü enerjisiyle demirin dökümün yapılması, ilk çelik fabrikasının açılması gibi icatlar Avrupa'da sanayileşme sürecini hızlandıracak. Özellikle buharlı gemiler ve trenler sayesinde Avrupalı devletler kolaylıkla ham madde temin edecek ve ürettikleri malları rahatça pazarlama imkanı bulacaklar. Ama bizim Osmanlı'ya baktığınızda daha yeni yeni Avrupa'yı takip edip emeklemeye çalışan, Avrupa'ya yetişmeye çalışan bir devlet profili çizecek. Avrupa'da yaşanan bu gelişmelere karşın işte o, orta, o yüzyılın ortalarında Osmanlı Devleti e, genelinde demiryolu ve denizyolu ulaşımı söz konusu değil. Yani Osmanlı Devleti sanayisindeki o teknolojik gelişmelerin yanında tıbbi gelişmeleri de bu arada kayıtsız kalıyor. Salgın hastalıklar çok fazla. Bu salgın hastalıklara karşı Osmanlı Devleti'nde modern tıp teknikleri uygulanmıyor. Ve Osmanlı Devleti'nde bu salgın hastalıklar yüzünden çok fazla insan ölüyor. Nüfus artışı da Avrupa ülkelerine göre kısıtlı kalıyor. Bu da yine Osmanlı Devleti'nin aslında e, ekonomik olarak güçsüzleşmesinin bir diğer sebebini oluşturuyor. Hatta çok güzel bir e, kitabımız örnek de vermiş arkadaşlar. Bu Murat Bardakçı'nın Osmanlı Tarımında Makineleşme diye bir kitabından bir alıntı. E, o dönem Osmanlı Devleti'nde görevli bir konsolosun gözlemleri var. Konsolos e, Paul Gref.
E, adam raporunda diyor ki Osmanlı'da tarımsal faaliyete ilişkin e, her şey en basit ve ilkel yöntemlerle sağlanıyor. İşte kara saban sadece ucuna demir takılmış birbirine çatılı iki odun parçasından ibaret. Toprağı çevirmiyor, sadece küçük bir çizik atıyor. E, bu da tohumun daha da derine işlemesini engellediği için tohumun büyük bir kısmının zayi olmasına sebep oluyor. E, onun haricinde Avrupa'nın bazı uzak köşelerinde hani uygulanan ilkel yöntemler hala Osmanlı Devleti'nin bütün topraklarında uygulanıyor. Sonra bu toprağı işte bellemeye yarayan o çatallı tahta yaba en ilkel yine alet olarak bu dönem Osmanlı Devleti'nde tarım aleti olarak kullanılıyor. Ee, yine o top şeyle yetişmiş olan ekinleri toplamak için kullanılan e, orak hani kör bir bıçak gibi işte ekinleri kesmiyor da adeta koparır gibi e, topluyor köylüler. Ondan sonra o toplanan ürünlerin işte başağı o özünden e, burçağından ayırmak için kullanılan yöntem yine çok ilkel. E, işte bu e, başakları ayıran ve altında çakmak taşı bulunan düveni çeken öküz e, ya da atlar kullanılıyor. Taneler samandan rüzgara savrularak ayrılıyor gibi. Adam o dönem Osmanlı Devleti'nde aslında ne kadar ilkel yöntemlerle bir tarımın yapıldığını anlatmış. Osmanlı'da bunlar yapılırken Avrupa'ya bakıyorsunuz, adamlar modern üretim tekniklerine geliştirmişler bile. Peki Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar durumu fark edecek tabii ki Osmanlı, yani kötüye gidişatı fark edecek. Ee, ama bu dönem bizim maalesef elimizi bağlayan çok daha katı bir örnekle karşılaşacağız. Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi. Um, hatırlarsanız bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı sonrasında Osmanlı Devleti Rusya ile yakınlaşmıştı. Bu Osmanlı-Rus yakınlaşması İngiltere'yi rahatsız etmişti. Ve İngiltere daha sonrasında Osmanlı'yı Rusya'dan uzaklaştırıp kendi yanına çekebilmek için bir ticaret sözleşmesi imzalamıştı. Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi. Müthiş ağır maddeleri olan bir anlaşmaydı. Hatırlarsanız bu anlaşmada Osmanlı Devleti eğer yurt dışına götürüp de bir mal satacaksa yüzde on iki oranında gümrük vergisi öderken İngiliz eğer gelip Osmanlı'ya mal satacaksa yüzde beş oranında gümrük vergisi ödeyecekti. Ondan sonra Osmanlı Devleti'nin aldığı, Osmanlı Devleti'nden İngilizlerin aldığı ürünler en yakın limanlara kadar ücretsiz nakliye edilecek fakat Osmanlı tüccarları kendi nakliye bedellerini ödemeye devam edecekti. Keza yine e, ham madde satan Osmanlı e, üreticisinin ürettiği en kaliteli, en iyi ürünler İngiliz tüccarlarına ayrılacak. İngilizlerin tercih etmeyi, almayı istemediği ürünler iç pazara satılacak gibi maddelerin olduğu bir sözleşmeydi. Bu Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi de aslında Osmanlı sanayisinin, ekonomisinin güçlenmesini engelleyen bir unsur olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde sanayileşme çabalarındaki bir diğer engel de nitelikli personel sıkıntısıdır demiştik biraz önce. E, bu durum aslında biraz giderilmeye çalışılıyor. Devlet eliyle kurulan sanayi tesisleri işte e, de biraz çalıştırılarak ya da Avrupa'dan getirilen uzmanlar aracılığıyla eğitim verilerek giderilmeye çalışılıyor ama bu da yeterli gelmiyor. Çünkü bizim Osmanlı'nın kurmuş olduğu sanayi tesislerindeki yöneticiler fabrikaları işletebilecek tecrübeden yoksunlar.
Aa, ve beceriye de sahip değiller. Çünkü biz çok geç ulaştık bu sanayileşmeyle ilgili kafaya. E, bu da birazcık tabii ki bizim Avrupa'yı geriden takip etmemiz, tecrübesizliğimiz başımıza çok fena e, olumsuz anlamda iş açacak arkadaşlar. E, bu dönem sanayileşmenin önündeki bir başka engel de devletin ekonomik kalkınma için uzun vadeli stratejiler üretmemesi. Yani her padişah kendi başına o yaşadığı dönem, tahtta olduğu dönem bir takım önlemler almaya çalışıyor. Fakat bu bir devlet politikası haline getirilmiyor. Uzun vadeli stratejiler belirlenmiyor. Bu da e, o ekonomik kalkınma için e, olumsuz etki yaratıyor. Avrupa'nın üstün duruma geçmesini baştan önemsemeyen Osmanlı e, bu oluşan ekonomik sıkıntıları geçmişle olan bağlarının zayıflaması şeklinde açıklıyor. Yani biz diyor eğer eskiden yaptığımız şeyleri tekrar yaparsak gene kendimizi toparlarız. Yani şunu düşünmüyor, ben eskiye değil önüme bakmalıyım, batıyı örnek almalıyım mı düşünmüyor. Tam tersine Osmanlı Devleti'nin yapılan ıslahatlar batının kendisine üstünlük sağladığı alanları tespit etme ve bunları gerçekleştirme yönünde değil, yükselme dönemindeki kurumların ıslah edilmesine yönelik oluyor. Bu durum devletin sanayileşme için uyulması gereken uzun vadeli stratejilerin oluşturulmasını dediğim gibi engelleyecek. Ya tabii şeyi de kaçırmamak lazım. Yani o dönem yapılan uzun savaşlar ve o uzun savaşlardan alınan ağır maliyetli yenilgiler Osmanlı'nın ekonomisinin yine o toparlanmasını engelleyen bir diğer dış faktör olacak. Şimdi e, kötüye gidişatı fark eden Osmanlı idarecileri ekonomiyi düzeltmek için bir takım çabalara girişecekler. E nedir bu çabalar diye baktığımızda işte biraz önce bahsettim Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ve sanayi devrime yeterince ayak uyduramayan ve uluslararası pazarlarda direnmeye çalışan yerli Osmanlı sanayisine büyük zarar veriyor. E bu tarihten sonra yabancı sermaye giderek güçleniyor, dış ticaret dengeleri daha da bozuluyor ve ülke dış borçlanmaya mecbur kalıyor. Özellikle Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ilk başlarda böyle Osmanlı için sanki iyi bir anlaşmaymış gibi bir imaj yaratmasına rağmen Osmanlı'yı açık bir pazar haline getirecek, Avrupalı devletlerin ham madde pazar kaynağı haline getirecek arkadaşlar. E, fetihlerin durmasıyla birlikte işte o artan savaş maliyetleri ve vergi gelirlerinin azalması e, bütçe açıklarına neden olacak ve on yedinci yüzyılın ortalarına kadar yaşanan bu bütçe açıkları işte bazı Galata bankerleri olarak bilinen sermaye sahiplerinden alınan kredilerle kapatılmaya çalışılacak. Osmanlı'daki idari yapı ve ordunun modernleştirilme çabaları devlet harcamalarının daha da artmasına neden olacak ve bu harcamalar arttıkça Osmanlı daha çok iç borçlanma yoluna gidecek. Ama bir yerden sonra artık o iç borçlanma yollarının tümünü de bitiriyor Osmanlı Devleti. O Galata bankerleri, Yahudi, işte sarraflar vesaire, onlardan artık daha fazla borç alamayacağını anlayan Osmanlı Devleti kör bir çıkmaz içine girince mecburen dış borç almak zorunda kalıyor. Peki ilk dış borcunu ne zaman alıyor? E, hatırlarsanız bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Osmanlı Devleti Rusya ile Kırım Savaşı'nı yaparken e, ekonomisi ciddi artık bitik durumda.
Ee, Osmanlı yöneticileri Kırım Savaşı'na destek veren İngiltere ve Fransa'nın kredi açma konusundaki tekliflerini önce e, kabul ediyor ve ilk borç anlaşmasını bin sekiz yüz elli dört tarihinde İngiltere ve Fransa ile imzalıyor. Böylece tarihinde ilk defa dış borç alıyor arkadaşlar. İlk borcun üzerinden henüz daha bir sene bile geçmemişken maalesef ki Osmanlı Devleti aldığı borç parayı iyi değerlendiremediği için e, tekrardan borç almak zorunda kalıyor. E, ne yapıyor peki almış olduğu bu borç parayla? İşte savaş giderlerini karşılıyor, e, birikmiş memur maaşlarını ödüyor. Ondan sonra saray yaptırmaya başlıyor ve her borç alışta e, devletin gelir kaynaklarını teminat olarak gösteriyor. E, bu durumda ülkeyi e, bir ipotek altına sokuyor arkadaşlar. İşte büyük kısım e, plansız ve kontrolsüz, bu alınan borç paralarının büyük bir kısmı plansız ve kontrolsüz bir şekilde e, kamu harcamalarına, borç taksitlerinin ödenmesine, işte dediğim gibi sarayların yapımına, orduya ve devlet memurlarının maaşlarının ödenmesine harcanıyor. E böylece ödenemeyen dış borçlar yeni borçları da beraberinde getiriyor. Borç borçla kapatılmaya çalışılıyor. Günlük giderleri bile karşılamakta sıkıntı çeken hazine yabancı piyasalardan borç almaya devam ediyor. Ekonomik hayatı canlandıracak yatırımlara kaynak ayrılmadığı için borçlar giderek ödenemez oluyor ve en sonunda Osmanlı maliyesi iflas etme noktasına geliyor arkadaşlar. Ki bin sekiz yüz yetmiş beş yılında e, bütçe açığı beş milyon, bakın rakamlarla ifade edeyim kafanıza daha rahat otursun diye. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Osmanlı'nın bütçe açığı beş milyon lirayı geçiyor. Aynı yıl on dört milyon lira dış borç taksidinin ödenmesi gerekiyor. Yani böyle büyük bir ekonomik yükün altından Osmanlı Devleti'nin o dönem koşullarıyla kalkması pek de mümkün gözükmüyor zaten. Ve İkinci Abdülhamit döneminde arkadaşlar dış borçlar meselesinin bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyor ikinci Abdülhamit. E, devletin çıkarları açısından bu dış borç meselesini çözmezsek önümüze bakamayız, ilerleyemeyiz diye düşünüyor ikinci Abdülhamit ve böylece Avrupa'nın her fırsatta borçları bahane ederek Osmanlı Devleti'nin içlerine müdahalesini engellemek isteyecek. Bu nedenle de e, Babıali'de bin sekiz yüz seksen tarihli bir e, nota ile alacaklıların temsilcilerine görüşme çağrısında bulunacak. Ve bu görüşme çağrısı bin sekiz yüz seksen birde bir toplantı yapılmasıyla neticelenecek. Bu görüşme sonucunda Muharrem Kararnamesi yayımlanacak. Bu kararnameye göre Maliye Bakanlığı dışında bağımsız bir Duyunu Umumiye Yönetimi, yani Türkçesi Dış Borçlar İdaresi kurulacak. Bu yönetim İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Avusturya, Osmanlı ve Galata bankerlerini temsil eden bir yedi kişilik konsey e, olacak bu e, yapılanmanın içerisinde. Ve Osmanlı Devleti Duyunu Umumiye yönetimine altı kalemden oluşan vergi gelirlerini vermeyi kabul edecek. Şimdi biraz önce saydığım devletler İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Avusturya ve Galata bankerleri, bunlar Osmanlı Devleti'nden alacakları olan devletlerdi.
Peki altı kalemde e, oluşan vergi gelirleri derken neyden bahsediyorum? bir. Tuz tekeli gelirleri, iki. Tütün tekeli gelirleri, üç. Damga vergisi gelirleri, dört. Pul gelirleri, beş. İçkiler üzerinden alınan vergiler ve altı. Balık avı vergileri ile kararnamede isimleri yazılı vilayetlerin ipek gelirlerinden oluşuyor. İşte bu gelirler Duyunu Umumiye'ye aktarılacak ve Duyunu Umumiye bu kendisine aktarılan gelirleri kalem kalem hesaplayarak Osmanlı Devleti'nin borç almış olduğu devletlere, yani alacaklı devletlerin borcuna sayarak oradan düşürecek. Bu arada Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulması arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin artık ekonomik bağımsızlığının da tamamen e, bittiğinin göstergesi. Ki başlangıçta yalnız kendisine bırakılmış olan vergileri toplamakla yetiniyor Duyunu Umumiye ama bir yerden sonra sanayide ve ticarette yatırımlar yapmak yoluyla da etkinliğini arttırıyor. Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasından sonra Osmanlı ekonomisinin önemli bir kısmı kademeli olarak yabancıların denetimi altına giriyor. Hatta bunun örnekleri var. Mesela işte biz Avrupa'dan aldığımız borç paraları nasıl kullanacağımıza dair kendimiz karar veremiyoruz. Mesela Osmanlı Devleti'nin borç aldığı paraların nerelere harcanacağı borç veren devletler tarafından belirleniyor. Adapazarı'nda yetişen patatesi İstanbul'a getirmek isteyen Osmanlı Sadrazamı İstanbul Adapazarı arasında yapılacak yol için bin sekiz yüz altmış yılında Avrupa'dan borç para istemiş. Ama Avrupalı sermaye sahipleri şimdi size sadece silah almanız için para lazım, onu veririz. Tabi silahları da kimden alacağınıza da biz karar veririz diyecekler. Hani anlatmaya çalıştığım bir yerden sonra artık alınan bu borç paralar sadece ekonomik olarak değil, Osmanlı Devleti'nin siyasi olarak da elini ayağını bağlayan bir yapıya dönüşecek. Şimdi bu Duyun Umumiye İdaresi bin sekiz yüz seksen bir yılında arkadaşlar kuruldu. Ekonomik bağımsızlık Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasıyla tamamen kaybedildi ve ta ki Lozan Barış Anlaşması'na kadar Duyun Umumiye İdaresi'nin varlığı devam edecek. En son Lozan Barış Anlaşması'nda Duyunu Umumiye İdaresi e, tamamen kaldırılacak ve Osmanlı'dan kalan borçlar da Türkiye Cumhuriyeti tarafından e, taksitlendirilerek ödenecek arkadaşlar. Bundan sonraki süreç Osmanlı Devleti'nde artık değişen gündelik hayat nasıl? Birazcık da o sosyal hayattan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ama bugünkü video dersimiz e, bu kadar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.